Değil mi? Onun için Lütfü abi merhum der ki çocuklar, bakın Hazreti Allah bizi kulluğuna kabul etmiş. Rabıta-i Şerife nimetiyle nimetlendirmiş. Hazreti Ustazımız gibi bir zatı buldurmuş. Bu kadar zenginler, bu kadar akıllı adamlar varken bunların içinden tutmuş bizleri seçmiş, İslam'a hizmet ettirtiyor. Hazreti Allah'tan başka bir şey istemeye yüzümüz yok çocuklar der. Tamam mı? Yok. Var mı? Sunguroğlu amcanın notlarında da var Hazreti Ustazımızın sözü. Bunu Lütfü abi kafasından söyleyecek değil, orada var. Değil mi? Onun için bu nimetin kıymetini bilerek azmimizi, gayretimizi, aşkımızı, şevkimizi arttırdığımız nispette Hazreti Allah hizmetlerde büyük inkişaflar ihsan edecektir. O da sizlerin ve bizlerin gayretiyle olacak. Değil mi? Sizlerin ve bizlerin gayretiyle. Merhum abimiz 1974 yılında Edirne'yi teşrif etmişlerdi. Kıbrıs'ta Kıbrıs Harekatı var. Efendim Edirne'ye gideceğim diye merhume ablamıza söyleyince ablamız gitme Kemal buyurmuş. Bir Yunan-Türk harbi meydana gelirse orada sıkıntıya düşeriz. Sen zarar görebilirsin. O zaman bütün kardeşlerimiz hepimiz üzülürüz. Ablamız buyurunca Kemal Bey abimiz bizim Trakya'da hudut boylarında İmam-ı Rabbani kalalarımız var. Düşman oradan içeriye giremez. Avrupa'da da İmam-ı Rabbani kalalarının olduğu yere düşman giremeyecektir. Öyleyse siz bu kalenin askerisiniz. Tabiri caizse. Peki askerin ibadetinde gevşeklik olursa, rabıtasında gevşeklik olursa, söylenenleri uygulamada yerine getirmede gevşeklik olursa, askerin gevşek olduğu, ihmalkar hareket ettiği bir kaladan içeri düşman girer mi girmez mi? He? Öyleyse kalenin içi sağlam olacak. Bak orada bizim İmam-ı Rabbani kalalarımız var. O kalalarımızın olduğu yere de düşman giremez. 1940'lı yıllarda, değil mi? Mehmet Ergin merhum Müftü Efendi'den dinledim. Hazreti Ustazımız İstanbul'da vaaz ediyor diyor. Bizzat kendinden dinledim. Hazreti Usta buyuruyorlar ki efendiler, efendiler.
Korkmayın, artık buraya düşman giremeyecek. İstanbul kürsülerinden, Kürsi-i Muhammedi'den sohbet ederek buraya artık düşman giremeyecek. Ama siz diyeceksiniz ki hocam, eskiden de giremeyecek dediler ama girdi. Evet, eskiden giremeyecek dediler, girdi ama şimdiden sonra giremeyecek. Zira artık İstanbul'da Evliyaullah vardır buyuruyor. Allahu Ekber azam kebira. Peki o mübarek zatın bulunduğu yere düşman giremezse, onun evlatlarının bulunduğu, onun tasarrufunun altında evlatlarının hizmet ettiği bir yere girebilir mi? Girmesi mümkün mü? Değil. Öyleyse bakın, vazifemiz çok mühim, yükümüz çok ağır, mükafatımız çok büyük. Bunları ona göre değerlendireceğiz. Yükümüz neymiş? Ağır. Mesuliyetimiz çok büyük ama mükafat da o nispette büyük. Öyle ise biz o mesuliyetimizin idraki içinde olacağız. Gayemizin ve mesuliyetimizin idraki içinde olacağız.